Evet sevgili öğrencilerim, bir senenin sonuna geldik. LGS için az zaman kaldı. Geçmişteki bilgileri tekrar hatırlamak amacıyla böyle bir etkinlik hazırladık. Hemen başlayalım. Şimdi LGS noktasında ilk başlarda şunu görmüştük. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi kötü gidecek, askeri açıdan başarısızlıklar olacak, toprak kaybı artacak, devlet çöküşe geçiyor. Şimdi bu sürecin başlangıçlarından bir tanesi Osmanlı Devleti ilk defa İngiltere'den bir dış borç alacak. Sonrasında da sıkıntılar artacak dedik. Şimdi Osmanlı Devleti Rusya başta olmak üzere Avrupa devletlerinin saldırısına uğrayacak. 19. yüzyılda önemli topraklar kaybedecek. Artık savaşlar yerine toprak elde etmek yerine var olan toprakları koruma derdine düşecek. Siyasi, askeri, sosyal açıdan diğer devletlerle uyumlu bir politikaya geçecek. Bu politikaya biz denge politikası diyeceğiz. Bir diğeri Osmanlı Devleti 1881'de alacaklı devletlere alacaklarınızı alamayacaksınız, borçları veremiyorum gibisinden bir ilanda bulunacak. Alacaklı devletler alacaklarını almak için İstanbul'da Genel Borçlar İdaresi de denen Düyun-u Umumiye kurumunu kuracaklar. Bu kurumun kurulması Osmanlı Devleti'nin hem ekonomik açıdan hem de siyasi açıdan bağımsızlığını zedeleyen bir şey olduğunu da bilmemiz lazım. 1839 yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti'nin ekonomisi, askeri alandaki süreçleri, isyanlar, toprak kayıpları artınca çareler aranmaya başlayacak. Bu çarelerden bir tanesi de Sultan Abdülmecit 1839 yılında özellikle azınlıkları da işin içerisine katarak din, dil, ırk ayrımı yapmadan bütün Osmanlı vatandaşlarının kanun önünde eşit olduğunu ilan edecek. Bu bir fermandır. Bu fermana biz Tanzimat Fermanı diyoruz. Amaç ne? Özellikle azınlık isyanlarını durdurmak, dışarıdan ülkemize karışılacak durumları, müdahaleleri önlemek amaçlı yapılmıştı. 1856 yılına gelinecek. Tanzimat Fermanı pek çare olmamış. Yeniden bir ferman yayınlanacak. Özellikle bu fermanda gayrimüslimler, yani Müslüman olmayanlara daha çok haklar verilecek. Azınlıklara daha çok haklar verilecek. Müslümanlarla eşit haklara getirilecek. Eşit haklara ulaştırılacak. Ama buna rağmen bu isyanlar, azınlık isyanları önlenemeyecek. E, bu fermanı da ıslahat fermanı diyeceğiz. Osmanlı Devleti içindeki tüm milletlere eşit haklar verirsek devleti çöküşten önleriz diye fikir ortaya atan düşünürler olacak. Bu fikre biz ne diyoruz? Osmanlıcılık diyoruz. Eşitlik temelli bir söylem. Varsa paragrafın içerisinde orada Osmanlıcılıktan bahsediyordur.
Özellikle dini bir vurgu varsa, yani tüm Müslüman devletleri, milletleri İslam bayrağı altında toplarsak Osmanlı Devleti'ni eski gücüne dönüştürebiliriz, tekrar toparlayabiliriz düşüncesine ne diyoruz? İslamcılık. Diğer ismiyle ne diyoruz? Ümmetçilik. Batılı devletler gibi yenilikler yapalım, inkılaplar yapalım, çağdaşlaşalım, uygarlaşalım düşüncesine ne diyoruz? Batıcılık diyoruz. Özellikle Atatürk'ün inkılaplarında etkili olan düşünce arkadaşlar. Bütün Türkleri Osmanlı Devleti çatısı altında milli bir duygu ile birleştirirsek, bir bayrak altında Türkleri toplarsak ve gücümüzü bir noktada toparlarsak tekrar Osmanlı Devleti'ni ayağa kaldırabiliriz düşüncesi. Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'in öncü olduğu düşünce, milli mücadelenin kazanılmasında etkisi olan düşünce Türkçülüktür. Turancılık diye de tanımlanır. Tam olarak eşdeğer olmasa bile. Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik düşüncesi Osmanlı'nın çöküşünü önlemek için ortaya atılan düşüncelerden Türkçülüğü doğurmuştur diyebiliriz arkadaşlar. 19. yüzyılın başından itibaren Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıklar neyin etkisiyle ayaklanacaklar? Fransa'da bir ihtilal olacak. Özellikle krala karşı çıkan ayaklanma sonucunda Cumhuriyet'in geliş süreci başlayacak. Bu noktada milliyetçilik düşüncesi ortaya çıkacak. Milliyetçilik düşüncesinin temelinde ne var? Her millet özgür olsun, her millet kendi devletini kursun düşüncesi. Milliyetçilik diye geçen bu düşünce Osmanlı Devleti'ni yaralayacak. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti'nin özelliği ne? Çok uluslu. Çok uluslu bir devlet yapısında milliyetçilik düşünce, milliyetçilik düşüncesi çok uluslu yapıyı bozar. Neden? Uluslar kendi devletini kurmak için isyan çıkarırlar. Osmanlı Devleti bu süreci yaşadı ve kendi bünyesinde olan uluslar devletler kurarak topraklarının parçalanması süreci başladı. Rönesans ve reform hareketleri sonucunda Avrupa'da gelişmeler oldu. İcatlar, buluşlar, bilimsel teknik gelişmeler sonucunda artık elle, kolla, kasla çalışmak yerine makinelerle üretim dönemi başladı. Ham madde ve pazar ihtiyacı yarışlarını doğuran, tetikleyen bir durum oldu. Biz buna ne diyoruz? Sanayi inkılabı ya da sanayi devrimi. Bir devletin egemenliğini başka topraklar ve halklar üzerinde kurması ya da genişletmesi, karşılıksız olarak kendi çıkarları için kullanması, özellikle o sanayi inkılabının getirdiği ham madde ve pazar ihtiyacının süreci neyi doğuracak? Sömürgeciliği doğuracak. Sömürgecilik, yayılmacılık, emperyalizm birbirine yakın kavramlar.
Avrupa'ya gönderilen öğrenciler, Jön Türkler Avrupa'ya gitmişler. Oradaki yenilikleri görmüşler. Yeni bir rejim tanımışlar. Yani rejim dediğimizde neydi? Yönetim biçimiydi. İşte bir tarafta monark var. Yani padişah var. Öbür tarafta meclis var. Biz bunu işte Osmanlı Devleti'nde hayata geçirelim diye de baskı kurmuşlar. Bir tarafta monarkın yani padişahın, diğer tarafta meclisin olduğu sisteme, rejime meşrutiyet denir. 1876 yılında meşrutiyetle birlikte Osmanlı ve Türk tarihinde ilk defa anayasa yapılacak. Türklerin ilk anayasası Osmanlı Devleti'nde yapılan anayasaya ne diyoruz? Kanuni Esasi diyoruz. Mustafa Kemal'in eğitim öğretim gördüğü okullarla ilgili soru geldiğinde toplamda 7 okul var. Bu okuldan 2 tanesinde mezun olmamış, başlamış ama bitirmemiş. Bu okullardan okuduğu şehirlerle ilgili soru gelirse sadece 3 şehirde okumuş. Yani ilk 4 şehir buradaki gördüğünüz Selanik'teki eğitim aldığı yerler burası. Manastır Askeri İdadisi Manastır'da olan bir yer. İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi de İstanbul'da olan yerler. Demek ki Manastır, İstanbul ve Selanik Atatürk'ün eğitim gördüğü şehirler olarak bilinecek. Şimdi bu sürecin içerisinde Mustafa Kemal hangi okullarda mezun olmadı? 1. Mahalle Mektebi, 2. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Selanik Mülkiye Rüştiyesi memur eğitimi veren, memur yetiştiren bir okul. Atatürk, Mustafa Kemal asker olmak istiyor. Asker olmak istediği için de Mülkiye Rüştiyesi'nden ayrılacak. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçecek. Şimdi okullar ve şehirler eşleştirmesi gelirse böyle bir tablo verdi ve soruda dedi ki hangi şıkta doğru işaretlenmiştir? Askeri idadi dediği zaman neresi aklımıza gelecek? İdadi, lise. Lise hayatı nerede geçti? Manastır'da. Harp okulu derse Harp Okulu, Harp Akademisi ikisi de nerede? İstanbul'da. Askeri Rüştiye, Rüştiye Ortaokul. Ortaokul yıllar nerede geçecek? Selanik'te geçecek. Harp Akademisi'ni az önce söyledik. İstanbul'daydı. Mahalle Mektebi nerede? Selanik'te. Bu tabloya göre o zaman neyi anlıyoruz? 3 şehirde eğitim görmüş. Diğer şehirler eğer verilirse onları ayıklayacağız, dışarıda bırakacağız. Mustafa Kemal'in Harp Okulu'ndan sonra devam ettiği kurmay yüzbaşı olarak mezun olduğu okul neresi? Harp Akademisi. Yani artık öğrencilik hayatının bittiği son okul. Mustafa Kemal'in vatan ve millet sevgisinin, hürriyet aşkı gibi duygularının yeşermesinde, güçlenmesinde etkisi olan vatan şairi diye de bilinen kişi kim? Namık Kemal. Mustafa Kemal'in batıcılık, hak, adalet, özgürlük, yenilik, inkılap gibi özelliklerinde etkisi olan kişi, düşünür, yazar kim? Tevfik Fikret.
Milliyetçilik ve Türkçülük üzerine kaleme aldığı eserlerle Mustafa Kemal'i etkileyen yazar, düşünür kim? Ziya Gökalp. Ordunun Destanı adlı bir şiir yazmış. Bu şiirde Mustafa Kemal'e de yer vermiş. Milli birlik, milli beraberlik, milli kültür, milli bilinç gibi fikirleri Mustafa Kemal'de oluşmasında etkisi olmuş. Kim aklımıza gelecek? Mehmet Emin Yurdakul. Selanik şehri çok uluslu bir yapıya sahip, zengin kültür ortamı var. Böyle bir yer Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangisinin oluşmasında etkili olur? Şimdi çok uluslu bir yapı var, zengin kültürel ortam varsa bir kere demokratik bir kişiliği oluşur. Aynı zamanda hoşgörülü, yani farklılıklara saygısı olan bir kişilik özelliğinin oluşmasında etkisi olur. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde okurken edebiyata, hitabete, tarihe, Fransızcaya ilgi duymuş. Değerli öğrenciler, Atatürk'ün kişilik özellikleriyle ilgili soru geldiğinde böyle bir alan değil de birden çok alan saymaya başlıyorsa, işte mesela Nutuk kitabını yazmış, orduyu yönetmiş, işte siyasette Cumhurbaşkanı olarak şunları yapmış gibisinden farklı alanlardan bahsederse o zaman bir yön değil birçok yönden bahsettiği için çok yönlü kişilik özelliğinden bahsettiğini aklımıza getireceğiz. Annesi istemese de gizlice askeri rüştiye sınavlarına girmiş, kazanmış, illa da illa asker olacağım demiş. O zaman nasıl bir özellik? Kararlılıktır. Mustafa Kemal için dedi ve oldu, söyledi ve gerçekleşti, söyledi ve çıktı gibi bir paragrafta bize bir şeyler söylüyorsa orada şunu anlayacağız. İleriyi görmüş, ön görmüş, önceden görmüş, ileri görüşlülük özelliği aklımıza gelecek. Ortak bir amaç gerçekleştirmek için insanları bir sistem altında bir araya getirmişse, işte örgütlemişse, teşkilatlamışsa dediğinde teşkilatçı özellik, örgütleyici özellik aklımıza gelecek. Bir diğeri Mustafa Kemal'in hedefleri vardı ve bu hedeflerin gerçekleşmesi için de çabaladı, mücadele etti diyorsa o zaman orada idealist kişilik özelliği aklımıza gelecek. Benim naçiz vücudum, naçiz aciz demek. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyorsa, yani ben ölümlüyüm, elbet öleceğim ama Türkiye Cumhuriyeti yaşayacak diyorsa burada vatansever bir vurgu vardır. Mürşit rehber demektir. İlim, ilim yani bilim demektir. Hayatta en hakiki rehber bilim diyorsa burada yenilikçi bir tavrı vardır. Ufuk bizim görebileceğimiz en uzak noktadır. Sadece ufku değil, ufkun ilerisini görmek de gerekli diye bir vurgu varsa orada ileriyi görmek, öngörüşlülük gibi özellikten bahsediyordur. Memleketi bir çağdan alıp yeni bir çağa götüreceksek yeni çağ neyle olur? Yenilikle olur. O zaman yenilikçi özelliğinden bahsediyordur.
Mustafa Kemal ilk görev yeri olan Şam'da ülke sorunlarına çözüm bulmak amacıyla bir cemiyet kuruyor. Bu cemiyetin ismi Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Kendisinin kurduğu cemiyet var. Bir de üye olduğu bir cemiyet var. Selanik'teyken üye oluyor. Fakat askeri görevlerin, yani ordudakilerin siyaset yapmasının doğru olmadığını dile getiriyor. Bu konuda anlaşamadığı için bu cemiyetten ayrılıyor. Selanik'te iken üye olduğu, sonradan ayrıldığı cemiyet derse İttihat Terakki Cemiyeti aklımıza gelecek. Şimdi İslam medeniyetinin en parlak olduğu devirlerde Avrupa'da özgür düşünce, bilim gelişmemişti. Özellikle kilise ve din adamlarının söylemleri sorgulanmadan, eleştirilmeden mutlak doğru olarak kabul ediliyordu. Böyle bir tavır neydi? Dogmatik tavırdı, dogmatik düşünceydi. Biz finalde Atatürk'ün kişilik özelliklerini söylüyorsak ya da inkılap dersi, inkılapçılık için bir şeyler söylüyorsak dogmatik tavır, dogmatik düşünce, dogmatik bilgi söylenemez, dışarıda kalır. Birinci tekrarımızı bitirdik. Diğer tekrarlarda buluşmak üzere.